Selam. Merhaba. Bugün Catherine'le birlikte şeye gidiyoruz. Ee, size sorum var bir tane. Romeo ve Juliet'in, Hamlet'in vesaire yazarı kimdir? yüz puanlık soru. Dun dun dun. <laughs> Neyse. Bugün e, Shakespeare'in doğduğu ve aynı zamanda öldüğü yer olan Avon, right? What was the name of place?
Turn right.
Stratford. Stratford-upon-Avon.
Heh. Oraya gidiyoruz. Uzun bir ismi var. Ee, neyse oraya gideceğiz. Bugün böyle pazar günümüzü böyle değerlendirelim dedik. Gidip Shakespeare'in doğduğu ve aynı zamanda yaşamını yitirdiği evi, köyü vesaire bir görelim. Okay, please again.
Oh, my we hen. We not be understanding. I'm in, in Edinburgh. Oh, no.
<laughs> Bu İskoçyalıların, Scottish, right?
Yes.
Ya, İskoçyalıların konuşma şekli diyebiliriz. Wow, Catherine, your mom, right?
Uh, Catherine.
<laughs> Catherine.
Oh, that, that's scary.
It's pouring with rain. Eğer çok yağmur varsa.
Or, or we also say it's raining cats and dogs.
Eğer çok yağmur varsa, you can say it's raining cat and dogs.
Yes, I don't know why. But this, this is good weather for ducks because the ducks like the rain. Oh no, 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 ducks, um, quack, quack.
Uh, rain. Ah, not dog.
Yeah. Oh yeah.
<laughs>
<laughs>
Bu bir ördek de, duck. <laughs>
So now you're, um, you're talking more naturally.
I'm getting better.
You are getting better.
And it's my just second week.
Second week.
<laughs>
Well, you have, you've got lots of time to, to improve.
Yeah.
You, you will end, you will finish speaking very well. You speak very well now. So,
Yeah, thank you.
well, everyone, everyone can understand you. So,
Oo, soğuk.
um, oh, I don't know. I used to drink a lot of coffee. Oh, that I there was a very nice coffee shop just, just by the river. So there's lots of lots of food.
Okay. <laughs> Hmm, amca uzunmuş. Bayağı bir.
So you might get you some.
Bunlar peynirmiş bu arada.
A few half wheels left, only three left now, seven ninety.
Tezgahları biraz daha böyle net göstermek isterim ama.
So later, I can, I'm going to get you a hot chocolate with.
Ee, şurada bir şeyler var. Bu arada tezgahları biraz daha net göstermek isterdim ama şey çok kalabalık olduğu için gösteremiyorum yani. Çok kalabalık. Yani. Ha, Cadbury. Bunu görmüştüm. Cadbury. Bu çikolata markası burada bayağı ünlü bu arada. It's very famous here, right?
It is very famous.
Bayağı ünlü burada Cadbury's. Her yerde görebilirsiniz. You can see everywhere. Cadbury. Kamerayı yukarıdan tutacağım. Birileri laf etmiş. Aşağıdan tutuyorum diye.
An elephant, an orangutan, or snow leopard.
Bu kısım daha böyle bayağı bir uzuyor gidiyor. Çok tatlı değiller mi? Ay.
You couldn't know.
Kütahya.
It's for garlic and cheese.
Şu aletle bu böyle şey yapabiliyorsunuz. Rende gibi.
Yeah, this one.
Minicik minicik şu hale falan getirebiliyorsunuz.
Yeah.
Şöyle oluyor. Bunu satıyor abla.
Absolutely.
Apache müziği duyuyorum. Siz de duyuyor musunuz şuradan?
So that's Birmingham. Yeah, so.
Where is our house?
Oh no!
<laughs>
Uh, uh, oh, our house is near. That is near there. So behind there, that's our house.
Hmm.
They're very clever. <laughs>
<laughs>
Oh. Mm.
Do you want to try a piece? <laughs>
Şöyle karamel.
Is that nice?
Mm-hmm. I love it. Hi, by the way.
Which one? Which one?
<laughs>
Which one's that?
That's Scottish tablet, madam.
Oh, my that was my mother's favourite.
It's delicious. Favorite? Yeah.
Trip down memory lane then, isn't it?
She came. Well, she um, she lived in Scotland. I'm going to get a bag. Well, in where where my mum used to live, but nearby. Thanks a lot. We can eat that while we're watching television.
Thank you. <laughs> Yeah, thank you. Bitti burası. Şöyle bir yere geldik.
Hello, we're just doing bag checks. We just check your bags as you come in. Oh, that's it, a very tiny one.
<laughs> Yeah.
<laughs> Lovely, thank you.
Thank you.
<laughs> We will. We probably will.
Burası şeymiş, tiyatro. Bunlar tiyatrodan fotoğraflarmış.
Go loud, go loud.
Hadi. No, it's not working.
Hello guys, we've just got the party in there.
Oh yeah, I was just going.
Stairs round up to there. My colleague will be there.
Şimdi şöyle yukarı çıkalım. Şimdi kostümlerin olduğu odaya geldik.
<laughs> Oh, it's very
Yeah.
See, oh, hang on, this is nice. I like this one.
You are Jack Sparrow now.
Yes.
<laughs> Bu da şey. Bizim Henna Night.
Oh, those are beautiful.
<laughs> Neymiş bakayım?
They're, uh...
Şimdi çıktık tiyatrodan.
So a cup of coffee. I'm just thinking which...
Where is your place?
So there's one place there and one place there.
This part is all theater and this part new, right?
That's the old... That's new, yeah.
Okay, burası eski tiyatroymuş. Burası sonradan eklenen yeni bölüm. Ya şu sokağın güzelliğine bak.
Just come back for this weekend.
So uh, everywhere will be very...
Hı hı. Bakalım yer bulabilirsek oturup bir kahve içmek istiyoruz ama çok kalabalık.
The old bank.
Şimdi şeydeyiz. Şöyle bayağı yakınlaştık. Şurada bir yerdeymiş Shakespeare'in evi. Oraya doğru gidiyoruz. Ya benim her gittiğim yer bu kadar kalabalık olmak zorunda mı ya? Çok kalabalık. Bu ev Shakespeare'in doğduğu evmiş bu arada. Geldik. Kalabalık olması dışında bence çok çok tatlı. Evler hep çok sevimli. Minik minik kapılar, minik minik camlar. Yeni bir yeri deneyeceğiz şimdi. Yer varsa oturacağız. Ve galiba yer var. Neyse şimdi geldiğimiz mekanda bir yer bulduk. Ve şöyle tatlış matlış bir yer. Dışarıyı göstereyim size. Burada da babaanneler içiyorlar kahvelerini. Şurada bir abi vardı az önce şey söylüyordu, şarkı söylüyordu. Çok tatlıydı ama kaçırdık kahve içerken. We can go. <laughs>
I like those.
Yeah, me too.
I think they're to go um, on the chimney. Oh,
Burada çok fazla eğer ki oturup bir şeyler <laughs> içmek falan isterseniz, oturmak isterseniz çok fazla mekan da var. Oh, here.
oh, I don't.
He, he died here.
Here.
Here, but not this house maybe.
Not this, no.
Öyle. Burada bir fotoğraf çekilmemiz yok mu? Burada bir şey var. Christmas shop var, ona bir gireceğiz.
That's pretty.
Çıkıyoruz. Çıkalım, çıkalım, çıkalım. Burada bir Harry Potter dükkanı bulduk. Can we check?
Oh, of course you can.
Böyle bir
I think you would be Gryffindor. I
Evet, ben Gryffindor'u seviyorum.
don't. Uh,
Basic, herkes gibi.
<laughs>
Seni yerim ben.
Yeah, I know.
Aa, Barclays. Ben bu bankayı kullanıyorum para çekmek için.
Mm.
I'm using this bank for cash.
Yeah.
Eğer ki T E B'den para çekmek isterseniz T E B'in şu Barclays'le anlaşması var. Oradan çekebilirsiniz.
See at the top? I never noticed that at the very top of that.
It's like a octopus.
It's like an, yeah.
Aa, şu, şunun tepesinde bir şey var böyle e, ahtapot ayakları gibi.
That's why I, I wasn't looking, and I,
Yeah. <laughs> And I'm I was looking this one.
I know.
<laughs> Böyle kapı çalma şeysi. Ve birileri burada yaşıyormuş bu evlerde. Eski tiyatronun öbür taraftan görünüşü. Ön tarafından geçtik. O pazar gibi yerden çıktık. Birazcık böyle etrafta yürüyecek. Can we, can we go there?
Yes, we are. We are going there. So the brown ones are babies.
Bak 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 bak, ısıracak. Çok tatlı değiller mi? Ne oldu? <laughs> He bites everything.
Where's my dinner? Where's my dinner? Oh.
<laughs>
Oh.
Çok güzelsin.
Oh. Oh. The river is very, very high.
It nearly came here.
It is, yes, yes.
Geldiğimiz yere bir bakın. Çok güzel. Bir sürü kuğu var, ördek var. Çok güzel. Bak.
She's not from around here. <laughs>
<laughs> Catherine. <laughs>
Oh, you make me laugh so much.
Yeah. <laughs>
Oh. Oh, you have a friend. You have a new friend.
Yeah.
You can talk.
Yeah.
Well, that's another language. So, Turkish, English, Brummie, duck.
Yeah. Çok güzel bir yer. Umarım böyle yaz aylarına falan tekrar gelebilirim. Şu nehirde bazen yazın botlar falan oluyormuş. İnsanlar böyle biniyormuş, geziyormuş falan. Ketlinciğim söyledi.
So,
Aa, satılan o şeylerden değil mi ya? Hani kışın herkes böyle satın alıp böyle fotoğraf falan atıyordu. Yılbaşına yakın satılıyordu. Adını inan bilmiyorum ama sanırım onun ağacı.
these, the red are berries.
Berries.
So this holly and holly berries.
Ha.
But a lot of berries means it's going to be very cold.
Is it a lot?
Yes.
Okay. <laughs>
<laughs> Sorry.
Look at my chance. <laughs>
<laughs> So this is very, a very, very old church. Oh, yeah.
Look at the sky. There is another one.
Mm, yes.
I'm coming. Şu gökyüzünün rengi belli oluyor mu bilmiyorum ama inanılmaz güzel bir renk var şu an havada. Catherine dedi ki eğer ki böyle olursa gökyüzü, yani kırmızı böyle kızıl, yarın hava güzel olacakmış. Öyle diyormuş eskiler. Yani yarın umarım hava güzel olur. Böyle minik minik yürüyoruz bu arada. Az önce kiliseye gittik. Shakespeare'in mezarını aradık ama bulamadık. Yani bulunduğu, mezarının bulunduğu mezarlığa gittik ama direkt mezarını bulamadık. Aslında gitmiş sayıyoruz. Şöyle nehrin üstünden geçiyoruz şimdi.
Look, there is.
<gasps> Şurada nehrin içine giriyorlar.
Oh,
Girdi nehre bu soğukta.
it,
Şuna bak, buraya gelmiş. Su çok yüksek.
I know.
Bak nehir o kadar <laughs> yükselmiş ki şu insanların yürüdüğü yere taşmış. Az önce suyun içine girmişlerdi bellerine kadar.
We found a coconut. Yeah, look. Yeah.
In, in the river.
Hi guys.
I saw you.
He's
Go in, go in now.
<laughs> Yeah, what's your YouTube?
What's your, what's your YouTube?
Nehir taşmış. <laughs> And dogs swimming there. <laughs> Dedik ya beline kadar oğa girmiş falan. Çocuk bir tane Hindistan cevizi parçası için nehir, <laughs> nehre girdi. Girmiş yani. Şimdi tekrar kuğuların oradan geçiyoruz.
I think, I think they know someone has food.
Yeah. They are used to it, I think.
Oh yes, they are. They are.
Runny, runny nose.
Runny nose.
Runny nose.
Ah,
I'm from where? London or Birmingham?
you're from London.
Yeah, okay.
Runny nose.
<laughs> Şu anda o şey geçtiğimiz market kısmına tekrar geçiyoruz ama aynı şeyler, o yüzden tekrar tekrar çekmeyeceğim. Ama ışıkları görün diye bir açtım. Yani gece çok tatlı gözüküyor bence. Öptüm. Ve burada Türk tezgahı buldum.
Merhaba.
<laughs>
Uzun yıllardan beri buradayız. on altı yıl oldu. Yeah.
Evet, böyle bir abimiz. İsminiz neydi?
Ee, Turan.
Tuğra. Memnun oldum.
Nice to meet you.
<laughs> Otoparka geldik. Arabayı bulup gideceğiz. Gel. Şu an açlıktan ölüyorum. O yüzden hemen e, Catherine'le birlikte bir şeyler hazırlayıp yiyeceğiz. Şimdi gitmem lazım. Bu video da böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. İlk defa bunu yapacağım. Abone olmayı unutmayın. Tamam mı? Abone olun. Bak izliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Abone olun. Öpüyorum hepinizi. Bay bay.
너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니? 음. 초등학교 영어 수업 시간에 배웠었던 현재 진행형 같아. 하루에 열 번 내 맘이 움직여. 음. 이상하고 아름다운 느낌이 좋아.